Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Ahmet Teker. Ee, Konya doğumluyum. Ee, yaklaşık kırk yıldır sanayide e, çalışmaktayım. Daha önce e, konkosör dediğimiz taş kırma makineleri alıp satıyorduk. Kepçe, dozer alıp satıyorduk. E, son on yıldır da dorse işine girdik. Dorse ve kumlama.
Ya işleri yapıyorsunuz.
Evet, metal e, her türlü kumlama yaparız. İki tane iş yerimiz var. E, birinde kumlama yapıyoruz. Birinde e, kuru yük dediğimiz on üç altmış, damper, tenteli e, dorse imalatlarını sıfırdan yapıyoruz.
Çeşitleri biraz şöyle açarak gidelim.
on üç altmış, on üç altmış e, açık dorse oluyor uzunluğu, on üç altmış uzunluğunda, iki kırk beş genişliğinde dorse oluyor.
Şimdi on üç altmış dediğiniz. Evet.
E, bunlardan e, tırcılar e, arkasına takıyorlar, yük taşıyorlar.
Hı hı.
Açık yük taşıyorlar.
Evet, bir kaldırmalı dediğiniz var.
Kaldırmalı kamyon, e, o da e, tırların arkasında kalır. O da damper. Damper dediğimiz e, da, ocaklarda, taş ocaklarında, ne bileyim işte kumlarda e, kaldıran veya pancar tekerleğini böyle kaldıran kamyonlar var.
Evet.
Da, damperini.
Evet.
O damperden yapıyoruz. Bir de tenteli.
Hı hı. Bu kapalı oluyor.
Kapalı oluyor. E, bir de onu, onu yapıyoruz. Bunlar tabii müşterinin istediğine göre, arz talebe göre.
Arz talebe göre mi yapıyor? Yani Türkiye'nin her yerine yaptınız mı?
Türkiye'nin her yerinde e, dorsemiz var şu anda.
İyi, güzel. Size ulaşıyorlar.
Mesela dün gelseydiniz, dün e, Tekirdağ'a gönderdik.
Evet.
İnşallah aşağıda birazdan bakarsınız. E, Uşak'a göndereceğiz.
Güzel.
Şu anda Boyane'de bir dorsemiz var. E, Denizli'ye gidecek.
Farklı farklı Türkiye'nin her yerine iş yapabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Teslimat nasıl oluyor?
E, yaklaşık bir hafta.
Bir hafta sürüyor.
Yani dorsesine göre yani mesela tenteli farklı olur.
Ha, bu
Tenteli de e, mesela üst kısmını, tente kısmını biz yapmayız. Başka bir e, arkadaşımız yaptırırız. Biz alt kısmını yaparız.
destek alıyorsunuz yani.
Evet, o böyle.
Paydaş yerleriniz var.
Aynı paydaş mesela boya kısmını başka boyacıya yaptırıyoruz.
Peki ben size aşağıda çalışan tüm ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah.